Herkese merhabalar, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için Suicide Squad filmindeki Harley Quinn'i canlandırdım. Harley Quinn, Batman'de Joker'in yanındaki suç ortağı. Biraz çocuksu ama bir o kadar da tehlikeli bir karakter. Daha detaylı bilgi için videonun sonundaki linke gidebilirsiniz. Hadi başlayalım. Kostümü yapabilmek için düz beyaz bir tişörtün yakasını kestim ve yakasının etrafıyla kollarını kırmızıyla boyadım. Sonrasında tişörtün üzerindeki yazıyı yazmaya başladım ama biraz detaylı olduğu için uzun sürüyor. Fakat kesinlikle değeceğini düşünüyorum. Kolundaki maviliği yapabilmek için akriliği biraz fazla sulandırdım ama keşke daha fazla <laughs> sulandırsaymışım. Beklediğimden koyu oldu. Siz azıcık daha sulu kullanabilirsiniz. Sol kolunu hafif maviyle boyuyorum. Tişörtü yıpranmış etkisini vermek için tişörtü törpülemeye başlıyorum. Zımparayla da yapabilirsiniz. Yalnız makas kullanmayın çünkü o zaman pek doğal görünmüyor. Bu şekilde rastgele delikler açabilirsiniz. İşte hazır. Sıra geldi peruğa. Peruk için platin sarısı dalgalı bir peruk süper olacaktır. Ben peruğu kalıcı olarak boyamak istemedim çünkü daha sonra kullanırım diye düşündüm. O yüzden farlarla renklendiriyorum. Yalnız bu işlem sırasında bir maske takmanızı öneririm çünkü gerçekten her yer çok tozutuyor. İşte hazır. Smashbox Photo Finish Primer'ı uygulayarak başlıyorum. Tüm yüzüme güzelce uygulayacağım. Sonrasında Revlon'un Color Stay fondötenini önce elimle dağıtıyorum. Üstünden süngerle geçerek güzelce eğiyorum. Sıra geldi talk pudrasına. Harley'nin beyaz görüntüsünü yaratabilmek için tüm cildime talk pudrası sürüyorum. Yalnız biraz öksürtüyor. <laughs> Islak bir makyaj süngeriyle uygularsanız daha rahat edersiniz. Etrafı uçuşmasını engelliyor. Sonrasında Bahama Mama Bronzer'la biraz kontür yapıyorum. Far bazı uyguluyorum. Far bazı olarak Catrice'in Prime and Fine far bazını kullandım. Flormar'ın Passionate Dots far paletindeki şu mavi rengi parmağım yardımıyla tüm göz kapağıma uygulayacağım. Bu oldukça dağınık bir makyaj, o yüzden fırçaya ihtiyacınız yok. Elmacık kemiğinizin üzerine doğru hafifçe aşağı dağıtın. Diğer gözüm için Farmasi'nin Lovely Lips kalem rujunu uygulayacağım. Tüm göz kapağımı uyguluyorum. Birazcık da elmacık kemiğimin üzerine doğru dağıtıyorum.
Farları bu şekilde dağınık uyguluyoruz. Bu evrede Amerikan güreşçisine benziyor insan biraz. Sonrasında geldik göz kalemine. Siyah bir göz kalemiyle gözlerimi hunharca boyuyorum. Gözlerimin içine de biraz uygulayacağım. İnce uçlu bir fırçayla güzelce dağıtıyorum. Özenli bir makyaj olmasına gerek yok. Göz makyajımı tamamlamadan önce gözlerimi rimelleyeceğim. Çok fazla rimel uygulamanıza gerek yok. Zaten belirgin olmuyor bu makyajda. Ve kaşlarımı da koyultup göz makyajını bitiriyorum. Harley Quinn'in yanağında bir tane küçük kalp dövmesi var. Ben de jel eyelinerla o kalbi çiziyorum yanağıma. Harley Quinn'in çenesinin üzerinde Rotten yazılı bir dövme var. Yine jel eyeliner ve bir eyeliner fırçasıyla onu yazıyorum. Parlak kırmızı dudaklar için önce bir dudak kalemiyle dudaklarımı güzelce çerçeveliyorum. Hatta rujun daha uzun kalması için içini de dolduracağım. Ruj olarak Avon'un Eternal Flame rujunu kullanıyorum. Bayağı parlak kan kırmızısı bir renk. Rujun köşesini hafifçe dağıtacağım. Ve makyajımız hazır. Peruğumu takıyorum. Önce bonemi takacağım. Biraz garip görünüyorum. Kulaklarımı da çıkarıyorum. Daha da garip görünüyorum. Başımı öne eğip peruğumu takıyorum. Boneyi güzelce yerleştiriyorum ve uçlarını at kuyruğu yapıyorum. İşte böyle. Pembesini de öne çeviriyorum. Ve hazırız. Kostümümüz ve makyajımızla birlikte Harley Quinn karakterimiz de canlandı. Kostümü tamamlamak için kot şort ve fileli çorapla kombinleyebilirsiniz. Harley Quinn'in aslında bir beyzbol sopası vardı ama ben beyzbol sopası bulamadığım için çizgi romanında görünen normal düz sopayı kullandım ama o aslında bir vileda. Aslında gerçek bir sopa değil, vileda. İşte böyle. Harley Quinn hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz arkadaşım Ezgi ve Anıl'ın kanalındaki Harley Quinn videosunu izleyebilirsiniz. Onları da takip etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, ilk yeşil ekran denemem. Bakın şöyle bir şey. Niye çalışmıyor bu? Heh, geliyorum. <laughs> İşte böyle. Dün hava çok kapalı olduğu için çekim alamadım ve sabah kalktığımda perde bu haldeydi. Kedilerimden tatlı bir hediye. Gördüğünüz gibi şuralarda bile tırnak izleri var. Buralarda. Buralarda. Perdeyi ters çevirmeyi deneyeceğim. Şu alt kısımlarını delmemişler henüz. Bakalım, bir dahakine dikkatli olmak lazım. Alt tarafını üstüne çevirdim. Şimdilik iyiyiz. Umarım bu tarafı da batırmazlar.